Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çoğu yörede sevilen arabaşı çorbası yapıyorum. Arabaşımızın önce hamurunu yapmakla başlıyorum. Hamurumuz için önce benim tepsim küçük olduğu için küçük kase kullandım. Bir kase unumuzu tenceremize alıyoruz. Eğer ki tepsinizi büyük kullanacaksanız kasenizi de ona göre büyük kullanabilirsiniz. Bir kase una beş kase suyumuzu ekliyorum. Tabii bu aşamada unumuzun kalitesi de çok önemli. Eğer ki unumuz market unu olursa e, hamurumuz daha güzel olacaktır. Özen gösterirseniz bu konuda hamurunuz çok harika bir hamur olur. Unumuzu ve suyumuzu iyice karıştırdıktan sonra topaklanma olmadan birazcık göz kararı tuz atıyoruz. Ocağa aldım. Kaynamaya başladı gördüğünüz gibi. Ne kadar çok pişirirseniz hamuru o kadar güzel olur. O yüzden iyice kaynaya kaynaya karıştırarak hamurumu pişiriyorum. Yaklaşık beş dakika kadar kaynarken pişirdim. Tencerenin dibine tutabilir. Hiç telaş yapmayın. Ee, hamur tencerenin dibine tutarsa emin olun ki soğuduğu zaman çok güzel bir hamur olacaktır. Benim dediğim gibi tepsim küçüktü. Tepsi boyum bu. Kasem de o boyda. Siz de tepsinize göre kasenizin büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Islanmış tepsimize sıcak hamurumuzu döktüm. Böyle şekil verip düzeltip soğuk bir ortamda donmasını bekleyebilirsiniz. Şimdi geçelim çorbasını yapmaya. Tenceremize yarım, yarım su bardağından daha fazla, yaklaşık bir su bardağına yakın sıvı yağ ekliyorum. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçası. Önce biraz e, salçamı ezdim. Biraz da şimdi dağılması için su ekliyorum. Suyunuzu sıcak su eklerseniz çorbanız daha çabuk kaynayacaktır. Şimdi arkadaşlar baharatlarını eklemeye başlıyorum. Tuz, pul biber, toz biberimi ekledim. Kimyon olmazsa olmazı. Özellikle kimyonunu ve karabiberini bu çorbada bol tutmamız gerekiyor ki çorbamız lezzetli olsun. Zaten bu çorbanın da özelliği biliyorsunuz acı olması. Acı olmazsa çorbamızın pek bir tadı olmaz.
Baharatlarımı da ekledikten sonra tavuk suyumu ekliyorum. Haşlamış olduğum bir tüm tavuk suyumun tamamını ekledim. Tavuk suyunuzu ekledikten sonra isterseniz üzerine normal su da ekleyebilirsiniz. Ee, önce kavrulmuş suyu, kavrulmuş unumu su ile bu, bu kıvama getirdim. Açtım yani, çünkü e, direkt atarsam topaklanır. Kesinlikle direkt atmayın. Böyle bir kapta unumuzu, kavrulmuş unumuzu e, su ile biraz açın. Ondan sonra yavaş yavaş çorbamızın üzerine döküyoruz. Unumuzu bu arada da e, büyük tencereye göre beş çorba kaşığı un kullandım. Ben unumu önceden kavurup arkadaşlar kavanoza dolduruyorum. Çorba yapacağım zaman kullanıyorum. Siz de öyle yaparsanız çok kolaylık olur sizin için. Bu şekilde karıştırarak kaynamaya bırakıyoruz. Ee, çorbam biraz kaynadıktan, özlendikten sonra suyunun kıvamına baktım. Ee, tam güzel. Eğer ki e, katı olmuşsa çorbanız biraz su ekleyebilirsiniz. Eğer cıvıksa benim yaptığım gibi biraz da unu sulandırıp tekrar ek yapabilirsiniz. Hiç telaş yapmayın, hiç korkmayın. Çorbaya müdahale edebilirsiniz. Bu şekilde haşlamış ve didiklemiş olduğum tavuğumuzu da e, sona yakın ekliyorum ki çok kaynayıp, kaynayıp da etimiz erimesin. O yüzden indirmeden beş on dakika önce ekleyip beş on dakika çorbanızı karış-, kaynatırsanız, e, etimiz de erimez, çorbamız da çok güzel olur. Gördüğünüz gibi kırmızı biber ekledim ben acı olması için. Siz de ekleyebilirsiniz. Çorbamız hazır.